Başlıyoruz. Bugün her şeyiyle güzelce bilgilerimizi öğreniyoruz. Ondan sonrası sorularımızı soruyoruz. Sonra yavaş yavaş dağılıyoruz zaten. Geçiyorum Discord'a. Geçtim. Alo. Kimse yok. Abi kızma mı? Ya yayının başında Buse Aydın yazdığımıza göre ne olabilir sence? Bir düşün ya. Allah Allah. Başladınız bak yine amına koyayım. <laughs>
Evet, merhaba.
Merhabalar Buse Hanım, nasılsınız?
Gayet iyiyiz. Şimdi benim size hoparlörü almam lazım ki duyabileyim.
Okey. Kamera verebilir misiniz? Ben de ekranı size vereyim.
Kamerayı ben vermek isterim de. Ben isterim vermek.
Niye ol? Verelim.
Verdik mi?
O zaman verelim. Ha geldi. Tamam.
Okey. Şu an gayet iyiyiz. Şu an süper iyiyiz.
Bir saniye, benim arkadaş bir heyecanlandı. <laughs> Gel. Gel tamam gel, seni de bekliyoruz, gel hadi. Gel. Efendim Sercan. Dur benim şey yapma. Heh, gel. Efendim merhabalar, merhabalar tekrardan.
Merhaba.
Çok şık olmuşsunuz bugün de gerçekten.
Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah gerçekten. Nasıl gidiyor hayat?
Gene doğru programıyla bir chat'i daha.
Nasıl gidiyor hayat Buse Hanım?
İyi, iyi gibi. Bu arada bu sabah öğrendik ki 150 binlik TikTok hesabımız yine kapatıldı. Bu kapattan
Aa!
gene kapandık.
Bir şey söyleyeceğim bu arada.
Evet.
Sorumu unuttum ya.
Evet.
Dur. Aklıma gelsin bir.
İlk öncelikle hoş geldiniz en baştan. Bugün arkanızda duran benim ilk sorum, bütün kitapların hepsini okudunuz mu?
Aklıma geldi.
Yani veya o dekor olarak falan mı? İlk soruyla ben baş.
Yok yok, yani bunların %80'i okundu ama şu kitapların arkasında biraz daha kitap var. Ya şuraya çeksem gene kitap.
Onlar hep dalınızı bir de çok merak ettik. Hani Eray arkadaşım dedi ki hani psikologların hani dalları oluyor. Bende de belgenizin üzerine yazıyor. Bütün dallarda yetkilendirdiği için hani bütün dallarda herhalde iyisiniz anladığım kadarıyla. Doğru mudur?
Yok, tüm dallarda iyi değilim ya. Yani zaten benim öyle bir patoloji çalışayım gibi isteğim yok ya. Yani ben sadece dedim ki ben cinsel çalışmak istiyorum. Erken boşalma, geç boşalma, vajinismus, anorgazmi bunlar. Bir de işte çiftlere falan şey veriyorum. Anlaşamıyorlar, bize geliyorlar.
Anladım, anladım, anladım ya. Genellikle zaten siz çiftler üzerinden gidiyorsunuz anladığım kadarıyla değil mi? Hani sıkıntılı olanlar işte bu konudan şey.
Evet, evet.
Peki bir şey söyleyeceğim. En yaygın ne yani böyle sıkıntı çektiğiniz en böyle yaygın, en sıkıntı, ya yeter artık dediğiniz içten içe.
Erken boşalma. Net erken boşalma.
Bak senin derdin, hadi bak anlat bak, konuş bak.
Net.
Ya biz şöyle, evet.
Anlat.
O hepimizin zaten yani az çok siz de sorular alıyorsunuz. Ortak problemi zaten o hani erkeklerde. Çünkü sizin de bir videonuzu izlediğimiz kadarıyla orada zaten hani oralara birazdan değineceğiz. Hani nasıl derler böyle. Biz galiba bazı şeyleri yanlış yapıyormuşuz ya da onları zaten birazdan soracağız.
Evet.
Onun öncesinde biz sizi tanıyalım mı? Yaşınız kaçtır? Hangi bölümleri şey yaptınız tam olarak, hani biraz önce söylediğiniz bir onları bir tekrardan alırsak bir insanlar tanıyalım. Tanısın sizi yani.
Şimdi ben 22 yaşındayım. Psikoloğum. Benim şu an aldığım cinsel terapi eğitimim aslında daha başlamadı ama aile danışmanlığı eğitimim devam ediyor. Orada da gene cinsel terapi eğitimi var ama özellikle cinsel terapi yapmak istediğim için gene bir eğitim var. Ona da işte Eylül-Ekim gibi başlayacağız. O da 6 ay sürecek.
O.
6 ay sonra açıyoruz. Siz sağ ben selamet.
Peki bir şey sorabilir miyiz?
Buyurun.
Şu an randevuyla çalışıyor musunuz acaba? Biz çift olarak gelsek mesela kabul ediyor musunuz bu iki arkadaşı? Olabilir mi yani böyle bir şey?
Ya hiç eşcinsel çift çalışmadım. Hiç.
Ya biz değiliz.
Yok.
Öyle değil.
Yo hayır öyle değil.
Ya bu öyle değil.
Şöyle. Bir saniye.
İnsanlara bir saniye ben bir konuşma izni ben alacağım.
Tamam.
Hayır, burada ben alacağım. Yeter artık, bundan bıktım.
Yok bir dakika. Bir dakika. Eşcinsel olarak değil de.
Ben eşcinsel değilim. Ben heteroseksüelim. Yani süpersonik transseksüel.
O ne oluyor?
<laughs> Şeyim ben homo neydi?
<laughs> O ne ya maymun ya.
Kim o, ben ne oluyor?
Seksüel.
Ben kızlardan hoşlanıyorum sadece.
Biz sadece kızlardan hoşlandığımız
Evet.
Evet.
varyasyon ne oluyordu? Heteroseksüel.
Heteroseksüel.
He.
Heteroseksüeliz ha. Ondanız biz. Biz şunu söylemek istiyoruz ki arkadaşımla aramdaki bağda bir takım sıkıntılar olur.
Ha evet.
Mesela ben açık konuşacağım. Biraz kaysana şöyle, çok ufak bir şey anlatacağım.
Gel canım.
Mesela çok ciddi konuştuğumuz olayların ortasında ben bir anda kalkıp şu hareketi yapmaktan zevk almaya başladım. Artık ne ciddi konuşabiliyoruz ne herhangi bir şekilde birbirimizi ifade edebiliyoruz.
Evet.
Yani Homo sapiens zamanında gördüğünüz maymunlar tekrardan evrildi, şu ikiliye yapıştı, ruhumuz ele geçirdi.
Bu konuda bir harbiden terapi hani yapabilir misiniz?
Ya
Bu tabii sizin alanınızsa sizi de darlamak istemeyelim yani.
evet, çok özür dileriz. İlk şey böyle girelim dedik.
Hangi hareket? Hangi hareketi yapmak istiyorsunuz?
Ya şu mesela. Ya şunu yap.
Vırr cibili cibili cap mesela yani.
Aynen mesela.
Bu mesela.
Bu ama ciddi ortamda durduk.
Ebo benim senin Allah belanı vermesin. Benim dal daşla her şey. <laughs> Çok pardon, özür diliyoruz sizden.
Bunu şaka yapmadan ve arkadaşım beni bazı konularda dinlemiyor. Ben de onu bazı konularda dinlemiyorum. Bu bizim genel problemlerimizden biri. Çok ufak bir trik istiyoruz. Yani bu konu üzerinde de çok konuşmak istemiyoruz çünkü ana dalınızla esas konuşulacak.
Bir şey söyleyeceğim. Şakası bir yana chat'e gelenler ne diyor biliyor musun?
Hı.
Utandım. Oğlum utanılacak bir şey yok ya. Bunları konuşacağız amına koyayım.
Evet.
Sakin olun ya. Bu arada küfür etmemizde bir sıkıntı var mıdır yoksa?
Sıkıntı yok.
O zaman tamam bakalım. Hadi bakalım o zaman.
Biz zaten küfürü öneriyoruz. Bu da bir fantezi.
Gerçekten mi?
Tabii ki. Bu da bir fantezidir.
Fantezi.
Mesela çok hemen o zaman bu konuyu açmışken hemen şu soruyu sormak istiyorum. İlişki esnasında gerçekten bu tarz olaylar ilişkiyi alevlendirir mi o şey yani? O ortamı alevlendirir mi gerçekten?
Alevlendirir ama kadın bundan hoşlanıyorsa, yani kadının tabuları yoksa ben zaten diyorum hani olur. Ben hatta diyorum ki biz diyorum şiddete de karşı değiliz.
Hani
Biz küfre de karşı değiliz. Sadece bunun yatak dışında yapılmasına karşı. Yoksa şiddet
ha
He!
iyidir.
Gerçekten ağzınız bal damlıyor.
Karşı değiliz.
Biz de aynı fikirdeyiz.
<chuckles>
biz de aynı fikirdeyiz. Ama şimdi de yatağın ortasında senin ananı sikeyim de demezsin, anladın mı?
Hayır öyle o şekilde değil.
Öyle de sert değil.
Evet.
Hani kibar ithamlarda değil mi? Hani böyle kibar şey.
Mesela sizin gerçekten önerebileceğiniz bir şeyler var mıdır gerçekten? Hani şunları şunları şey yapsanız atıyorum hani şunları şunları söyleseniz. Çünkü biz gerçekten hani bazı noktalarda bilemiyoruz tam olarak bu tarz şeyleri.
Ya şöyle, şimdi para karşılığı belli başlı işleri yapan hanımefendiler var.
Evet.
Bunlara bir isim veriliyor. Mesela böyle hitap edebilirsiniz. Evet.
Ha tamam tamam.
Ha, escort demeyeceğiz yani.
Tamam anladım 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 tamam anladım.
Anladım. Anladım. Anladım. Anladım.
Anladım.
Ya ama şey, kocan seninle böyle ilgilenebiliyor mu demeyin. Bunu söylemeyin.
Ha o bizim o evet bizim
Bu hoş bir şey değil.
Evet.
yayınlarda da makarasını yaptığımız muhabbet o gerçekten o zaman kötü bir şeymiş harbiden.
Evet.
Evet.
Kötü bir şey.
Bu arada
Yani bu hoş değil. Zaten şöyle düşünün. Kocası zaten istediğini verebiliyor olsa size gelmezdi. Demek ki daha iyiymişsiniz. Buna tekrar tekrar vicdan azabı gibi söylemenin mantığı yok.
anladım. Çok doğru bir yere değindi.
Çok profesyonel, çok soğukkanlı gerçekten.
Çünkü bunları biz gerçekten de çünkü şöyle bir şey var. Hani biz izlediğimiz kadarıyla biliyoruz ya bazı şeyleri. Bunları nasıl derler? Biz hani bu şekilde olursa daha iyi olur diye düşünüyoruz. Demek ki değilmiş bak mesela anladınız mı? Değilmiş hocam. Yanlış biliyormuş. Onlara da zaten birazdan soracağız. Şimdi ilk başta chat bunu size soruyorum. Sizlerden aldığımız sorularla mı başlayalım? Yoksa bizim Discord'dakilerin de hazırladığı birkaç bir şey var. Onlarla mı başlayalım? Hangisiyle başlayalım? Bizden. Ayberk gelecek. Sakin olun. <laughs> Ayberk bu yayının zaten olmazsa olmazı. Sakin olun.
Ayberk şu an böyle hani o zincirleri kalır yapan var ya, o yani o şu an.
Ayberk o şeydeki o Arok'taki şey şu an o. Discord mu ilk başta? Bir karar verin ama ya.
İlk baştan bir Discord'da bence hiç kendisini de yormayalım. İlk önce bir DC'ye gidelim. En sonunda da chat'in merak ettiklerini yavaş yavaş sonra sonra gideriz bence.
O zaman evet öyle daha mantıklı olur diye düşünüyorum.
Çünkü misafirimiz var sonuçta yani bu misafir de yani şey bekletilmez.
O zaman ilk başta ben bu konularda hafif bilgili, bu konularda birazcık aç ve bu konularda bilgileri bir tık da böyle yetersiz aslında.
Evet.
Fındık Niyazi'yi bence bir çağıralım.
Evet.
Fındık Niyazi gelsin. Sorsun istediği soruları. Çünkü onlar da merak ediyor, anladın mı? O da sorularına yanıt almak istiyor. Ama gülmeyin ama bak bu gülünecek bir olay değil. Burada bir gerçekten terapi kafasına düşünün yani. Burada bak sizin sorularınız da var. Yarın bir gün sizin sorularınıza da gülünebilir bak. Yapmayın bunları.
Evet.
Rica ediyorum. Fındık Niyazi.
<clears throat> Alo.
Merhabalar.
<clears throat>
Niyazi Bey, kamerayı bir açarsak sizden ricam.
Evet, biz de aradaki diyaloğa çok fazla olaya müdahale etmemek için kendimizi susturacağız.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Merhabalar.
Bu ne bu?
Merhaba.
Date? Tamam, özür dilerim.
Muteleyelim.
Eray Bey.
Evet canım.
Evet.
Önce bir şey söylemek istiyorum. Bence diğer arkadaşları da arasak mükemmel olabilir buraya.
Toplu bir şekilde mi diyorsunuz?
Evet.
Siz toplu bir şey mi yaptınız ya?
Ama sıra sıra bence soruları sorsak mı, sonradan
Ya
Tamam.
toplansak?
toplu yine zaten olacak. Anladınız mı? O bence bir tek tek şey yapalım.
Anladım, anladım. Şöyle yapalım.
Ama sen bu takım elbise hani ben giyiyordum bugün. Niye siz giydiniz?
Olayın ciddiyetini herkes kavrasın diye bence.
İstediğim gibi giyebilirim. Evet.
Çok güzel bir hamle yapmışlar.
Yani
Ya biz topluluğa karşı değiliz. Biz gruba karşı değiliz. Üçlü olsun, ikili olsun, dörtlü olsun gerekirse
Evet, kesinlikle.
Bu yayın hiç yere gitmiyor.
kişilerin inisiyatifine bağlı olarak değişmekte.
Vallahi hiç yere.
Biz karşı değiliz asla.
Bir şey...
Çok iyi. Çok iyi.
Dörtlü mü?
O şey mesela hani siz de aslında evet tamam. Ama bir anda yapmasın bunu. <laughs> Söyle o zaman onu.
O zaman biz Bonesaurus'un sorularını hanımefendi sayın psikologumuz Buse'ye bırakıyorum o zaman.
Evet.
Yani Niyazi'cim çok kısa bir şey söyleyeceğim bu arada. Kaç tane sorun vardı senin?
Buyur. Valla 4. 4 tane sorum var.
4. Ya <laughs> tamam.
Hazırladım, evet.
Ben hiç karışmıyorum. Sizdeyim. Chat'le birlikte sizi dinlemedeyiz. Bakalım bu terapimiz nasıl geçecek hocam. Fındık Niyazi ve Buse Hanım terapisi başlıyor.
Buyurun.
Muteledim.
Merhabalar Buse Hanım.
Kanka cinsellik ya, yürü ya.
Merhabalar.
Baksana tipe.
Ben hem kendi sorunumdan hem de chat'teki bazı arkadaşların sorunuyla alakalı bir şey sormak istiyorum.
Bak kızardı ya bir de bak.
Benim boşalma saniyem 2 saniye civarı bir şey. Bunu 2 katına nasıl çıkarabilirim? Öncelikli sorum, ilk sorum. Öncelikli sorum.
Öncelikle şöyle, bunun iki farklı yolu var aslında. Eğer partneriniz varsa şöyle yapıyoruz. Ama ban yer miyiz? Açık açık anlatayım.
Hiçbir sıkıntı yok.
Ha, iyi o zaman.
Evet, hiçbir sıkıntı yok.
Şöyle, ben anlatsam direkt çünkü benim hesap kapatılıyor. Şimdi ilk önce kadın üzerinizde, kadın üstünüzde. Buna artık pozisyon, siz yatıyorsunuz.
Evet.
Daha sonra kadın git gel yapıyor. Yukarı aşağı, yani işte içeri dışarı.
Tahmin edemiyorum.
Daha sonra siz ilk
Tahmin edemiyorum.
Tamam.
boşalma hissiyatı geldiğinizde kadın duruyor ama penis hala içinde olmalı kadının. Siz o sıcaklığa ve ıslaklığa karşı boşalmamayı öğreniyorsunuz. Böyle böyle bir sürekli penisi içinde tutma sürenizi uzatıyoruz. Ve böyle böyle sürekli olarak bunu tekrarlıyoruz.
Lan utanmayın lan. <laughs> Chatte utanıyor yazıyor.
Daha sonrasında artık siz diyorsunuz işte ben 2 dakika dayanabiliyorum. Sonra kadın aşağı geçiyor. Siz daha böyle kontrol eline aldığınız pozisyonda devam ediyorsunuz. Boşalacağınızı hissettiğiniz zaman gene duruyorsunuz. Eğer partneriniz yoksa biz size mastürbasyon yaptırıyoruz elle. Biz size bir ay hiçbir şey yaptırmıyoruz.
Ulan.
Daha sonra mastürbasyon dosyasını en baştan ele alıyoruz ki zaten erken boşalmanın davranış problemi olduğu durumda zaten yanlış mastürbasyon var.
Bak bu nasıl ciddi dinliyor bak.
Ya çok kısa süreli mastürbasyon yapıyorsunuz işte 1 dakika 2 dakika.
Hı hı.
Ya da şey yapıyorsunuz, kuru mastürbasyon yapıyorsunuz.
Kısa mı?
İşte bizim en baştan bu cinsellik dosyasını tekrar hiç bilmiyormuş gibi ayarlamamız gerekiyor.
Kısa derken?
Siz ne kadar fazla dayanabiliyorsanız ondan sonra devam.
Çok araya girebilir miyim Niyazi Bey? Çok özür diliyorum.
Tabii, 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 tabii Eray Bey.
Buse Hanım, 1-2 dakikalık süreler gerçekten mastürbasyon adı altında kısa bir süre mi gerçekten?
Eray Bey uzun bir süre mi?
Ben çok kısa bir soru soracağım. Sayın Buse Hanım.
<chuckles>
Normal mastürbasyon süresi, <laughs> kusura bakmayın hep bunu 31 dediğim için onun tam böyle biraz daha sokak ağzıyla söyleyebilir miyim biraz daha?
Mastürbasyon. Ben senin yerine söyleyeyim, tamam.
Biraz daha sokak ağzıyla konuşabilir miyim izniniz varsa?
Buyurun. Buyurun.
31'in ortalaması nedir? Yani ne kadar süre? Ya bu gayet normaldir dediğiniz süre nedir?
Olması gerekeni mi söyleyeyim?
Evet, olması gerekeni soruyorum Buse Hanım.
Olması gereken şöyle, bizim doğru düzgün mastürbasyon dediğimiz durumda eğer sizin mastürbasyonunuz gerçek bir cinsel ilişkiyi taklit ediyorsa buyurun diyoruz, devam edin. Şimdi ortalama bir cinsel ilişki süresi, yani kadının ve erkeğin tatmin olması için gereken süre 18-20 dakikalar. O yüzden siz mümkün mertebe 15-16 dakika yapsanız bir mastürbasyonu hepimiz mutlu oluruz. Kadın da ileride kadın olduğunda mutlu olur. Çünkü yani ne kadar 2-3 dakika yaparsanız 2-3 dakikada gene kadının içinde boşalacaksınız.
Evet, haklısınız.
Biz de bunu istemiyoruz. Kadınlar mutsuz, kadınlarımız sinirli.
Evet. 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 18-20 dakikada ben bir takım anime filmleri izliyorum ve bu anime filmleri genellikle
Ama
Şey değildir.
bitiyor. Yok, hentai değil, hentai değil. Yok yok. Baki Hanma'dır, Naruto'dur gibi. Yani bunların bölümleri bile 20 dakikayken seks esnasında 20 dakika süren bir performans artık kardiyoya girmez mi? Veya ki artık fitness'a geçmez mi? Yani bu seks oluşumundan çıkıp artık doğal afet olduğuna geçiyorum.
Hemen söyleyeyim.
Yani çünkü ben şahsi olarak ciddi konuşuyorum. Ben 5 dakikadan uzun bir süre hiçbir kere bile mastürbasyon yapamadım. Çünkü evet aynı sıkıntısı var.
hepimizin zaten aynı sıkıntısı aslında bu.
Ve ben sizin 15-20 dakika demeniz gerçekten beni şoka soktu.
Ama burada bilgileniyoruz işte.
Yani bunun globalde mi 15-20 dakika?
Globalde ne demek kanka ya? Server mı bura amına koyayım bunu?
Burası bir server.
<laughs> Allah Allah.
Ben bir ciddiye al, bir şaka yapma.
Tamam ama biraz kelimelerini dikkatli seç ya.
15-20 dakika globalde, yani bütün dünya standartlarında mı soruyorum.
Şöyle aslında. Ya niye 15-20 dakika?
Ya.
Şimdi bizim istediğimiz şey şu: Sizin 3 kere ve boşalma hissiyatı geldiğinde durmanız, boşalmamanız ve 4.'de boşalmanız.
Onu biliyorum, o dersi aldım sizden.
Bu da ha işte bu da ortalama 15-20 dakikaya tekabül ediyor.
Sıkmamız değil mi? Aynen.
Ha diyorsanız ki ben 2-3 kere tutuyorum kendimi, 4.'de boşalabiliyorum ama ben de 4-5 dakikaya tekabül ediyor. O da olur. Yani önemli olan ilk boşalma geldiğinde boşalmayın ki kadında da böyle ilk boşalma hissiyatı geldiğinde boşalmayın. Derdimiz o.
Anladım, anladım. Çok peki ama 1-2 dakikanın da çok uzun olmadığını söylemiştiniz. Yanlış hatırlamıyorsam Buse Hanım.
Şöyle yani bak şimdi biz şimdi diyoruz ki 20 dakika ortalama cinsel ilişki süresidir. Ancak bu 20
Hanımefendi de erken boşalıyorsa yani bu sıkıntı olur mu? O da şimdi öyleyiz.
kadın erken Şöyle Hemen söyleyeyim.
Kadın da erken, evet.
Ya bizim aslında kadında erken boşalma dediğimiz bir durum yok. Sadece kadın çok fazla uyarıldığı için hemen geliyordur ama ya kadının aslında hemen gelmesi iyi bir şey çünkü erkeklerde direkt sıfıra düşülür. Kadınlarda da 10'a 20'ye falan düşülür. O yüzden kadın tekrar tekrar orgazm olabilir. Ya kadında multiple orgazm dediğimiz bir şey.
Evet. Bunu ben de biliyordum. Doğru söylüyor.
Tamamdır.
Hayır, yani o yüzden kadının daha hızlı uyarılıyor olması iyi bir şey yani. Çünkü tek ya bir erkeksiniz ve kadınla birlikte oluyorsunuz ve kadın 4-5 kez geliyor. Bu kadın için problem değil ki çünkü kadının kaybettiği bir sertlik yok.
Evet.
Erkeğin kendini sert tutması gerekiyor. Burada ayrılıyoruz.
İşte yani aslında burada da erkeklerin aslında bir tık böyle erken boşalmasının sebebi yanlış bir mastürbasyon diyebilir miyiz Buse Hanım?
Evet, eğer yani organik bir problem değilse, hormonal bir durum değilse evet, kesinlikle yanlış mastürbasyon. Çünkü yıllar yılı bunu yapıyorsunuz. Sonra işte kişiler diyor ki Buyurunuz efendim.
Peki bir şey soracağım size. Şimdi bunu tam olarak nasıl geri eski haline ne kadar sürede şey yapabiliriz? Geri getirebiliriz mesela. Hani 15-20 dakika ideal bir mastürbasyon süresi diyorsunuz ya, bu ne kadar da düzelir mesela?
Çok özür dileyerek bir şey söyleyeceğim.
8-12 seans. Bizim için 8-12 seans yeterli.
8-12 seans. Bu 8-12 seans derken hafta olarak mı ay olarak mı 8-12 seans mesela?
Ya her haftada bir kez görüşüyoruz.
Ha.
Çok uzun bir süre
Bu
Görüşüyoruz bunları.
değil gibi mi? O da ortalama. Tamam, biz Bonesaurus'u bloklamayalım çünkü çok kısa da araya gireceğimi söyledi.
Evet evet. Evet.
Unuttum, çok özür dilerim. Devam edin. Kanka kadının söyledikleri çok zoruma gitti
Ne demek, ne demek? Bu seansta düzelecek bir şey mi bu arada?
Evet zor ya.
vallahi. Kısa diyor kanka ya.
Evet.
1-2 dakika ya.
Ya şöyle, yani hiç düzelmeyen erkek var mı? Evet var ama çok nadirdir sayıları. Erken boşalmada genelde evet tedavi yüzdesi çok yüksektir. Geç boşalma bizim için bir tık sıkıntı olabiliyor. Ona doktorlar penise bir tık daha böyle bir elektrikli aletle uyaran veriyor. Çünkü penis uyarılmıyor. Hani erken boşalmada
Şu ha.
He.
gene sıkıntı daha erken.
Buradaki insanlarda öyle sıkıntı yoktur Buse Hanım, emin olun. Yani evet vardır yine tedavisi ya umarım en yakın zamanda yapılır ama ben hani buradaki gerçekten şu an 20 bin kişiyiz. Bence bunun 20 bininde öyle bir sıkıntı yoktur diye düşünüyorum.
Sertleşme problemi mi?
Yok, geç boşalma problemi.
He.
Yani ben şu zamana kadar duymadım. Şöyle söyleyeyim. Hani
O bir ödül değil midir? Bu arada bunu hastalık olarak anlatıyorsunuz.
değildir bu arada.
Bu bir ödüldür aslında.
Değildir.
Kendisine doğuştan verilen bir ödül değil midir Buse Hanım? Hani madem anlattığınız olaylara göre 20 dakika ortalamaysa bu arkadaş 2 tane 3 tane Matrix filmi çekebilecek potansiyele sahip geç boşalan bir birey oluyor. Ve bu onun için bir ödül müdür yoksa bir hastalık mıdır?
Değildir. Bence değildir.
Ya biz bunları yani eğer doktora gidiyorsanız bunu bir hastalık olarak kabul edebilirsiniz ama bize geliyorsanız biz bozukluk diyoruz buna. Biz bunu hastalık olarak tanımlamıyoruz.
Ha,
Yani hastalık
Anladım.
çok özür diliyoruz.
değil.
Bozukluk, bozukluk. Anladım. Tamamdır.
Anladım.
Ya şöyle bir şey var. Ya şöyle düşünün. Ya kadınlar çok yoruluyor. Çünkü hani erkeğe sürekli diyorum ki işte sürekli oral seks yapıyorlar. Devam, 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 devam. Yok. Yok ya kadın sürekli devam ediyor. Devam, devam. Adam sürekli git gel git. Artık kadın kuruyor ve yok. Hani erkek, yani kadın için belki iyidir. Yani kadın istediği zaman boşalır. İyidir. Erkek sürekli sert. Ama bunun ön sevişme kısmı hem kadını yoruyor hem de artık kadınlar şey diye düşünüyor. Yani demek ki ben o kadar çekici bir kadın değilim ki bu adam boşalamıyor. Demek ki sorun benimle alakalı deyip onların da biraz kadınlık gururu.
Evet.
Evet, o da kadınlar için kötü bir şey aslında.
Bu
Sanki bu aşamayı gördün daha
Evet.
İşte.
önce, işte konuşuyorsun yani. Bu aşamayı daha görmeyen <laughs> insanların işte yalanlar değil. Bugün realistik konuşacağız.
Hayır, realist empati kurdum ben sadece.
Bugün gerçekçi konuşacağız.
Tamam.
Ben devam edelim. Ben hiç böyle
Evet.
Tamam Niyazi Bey, buyurun ikinci sorunuz.
çok özür dilerim. Çok araya girdik. Çok özür diliyoruz. Affınıza sığınıyoruz. Kusura bakmayın.
Hı.
Girmemiz lazım zaten.
Yo, yo, yo.
Heh.
Oldu biraz çocuk konuşsun ya kanka.
2'nci soruma gelecek olursak, kadınların seks oyuncakları erkeklere nazaran daha fazla. Neredeyse erkeklerin yok. Penis pompası erkekler için önemli mi?
Evet.
Penis pompasını sen nereden
Penis pompası.
Bu arada penis
Öneriyor musunuz?
öğrendin ya?
pompası çok sıkıntı bir şey. Yani bunu doktorlardan başkası kullanmamalı.
Bana yüzü bozuldu.
Ben bunun videosunu da çektim işte eski hesapta, o yüzden yok. Ya şöyle, sizin penis pompası dediğiniz şey işte penise takıyorsunuz.
Pezevenk inanıyordur. Yarram büyüyecek bununla.
Şurada bir basınç uyguluyor ve bu ters basınç uyguluyor. Oradaki kan kapakçıklarına siz ters basınç uyguluyorsunuz ve yani bunun ne süresini ayarlayabilirsiniz ne ne kadar basınç uyguladığını ayarlayabilirsiniz. O yüzden bunu siz sürekli sürekli yaparsanız ve sürekli olarak bir ters basınç olursa bu penil proteze kadar gider. Bayağı sertleşme bozukluğu yaşarsınız.
Bak mesela.
Ya bunu artık protez falan takarlar. O yüzden söylüyorum. Bunu lütfen sırf işte penisim daha büyük, daha uzun olsun diye yani yapmayın ki zaten bu aletlerin penis büyütme olayı da şey işte oraya daha fazla kan gitmesi.
Ben yarrak mıyım?
Yani ben mememi de sıksam benim mememe daha fazla kan gideceği için memem büyür ama bırakınca eski haline dönecek. Ya çok istiyorsanız protez taktırın. Yani ya da doktorunuza gidin, bunları evde uygulamayın. <laughs> Ben söylüyorum size, bakın elinizdekinden de olursunuz.
Yani burada aslında kadınlar da mı yanlış yapıyor Buse Hanım burada memelerini sıkarak yani?
Ya sıkıntı. Biz mememizi sıkmıyoruz ki, başkasına sıktırıyoruz. Biz niye mememizi sıkalım?
He.
<laughs> Niye kendi mememizi
Ben ne bileyim hani çünkü ben bazı TikTok'ta filan bir iki video gördüm hani bazı kızlar bunu yapıyor bu arada yani.
Niye?
Ne?
Ya şey, bu arada meme sıkmak iyidir. Memenizi hani ben kadınlara söylüyorum sıkın ki hani şey olsun. Hani varsa bir kitle mitle anlaşılır. Hani ben diyorum sık.
Hı hı.
Hatta ben kadınlara diyorum memenize falan elleyin diyorum. Boy aynasında kendinize biraz bakın. Bunlar sadece diyorum hani öylece verilmemiş. Bunlar güzel. Zaten meme sıkmak stresi de azaltıyor.
Aynen bence de.
Bence de.
Siz de tutun. Siz de tutun. Ayağında da kendinize bakın. Güzeldir, memedir. Poponuza falan elleyin.
Peki çok kısa bir şey sorabilir miyim Buse Hanım bu dediklerinin üzerine?
Ben söylüyorum.
Sizce sexting yapmak ilişkiyi hangi noktaya taşır acaba? Yani bu iyi bir şey mi sizce yoksa kötü bir şey mi?
Ya benim Ya ben kendi kişisel fikrimi söylersem <chuckles> ya bu şey
Yok ama kişisel olarak değil. Ben bunu kişisel olarak sormadım. Ben bunu bir genelleme olarak sordum. Lütfen.
ya genelleme varsa yani bundan hoşlanan çiftler de var. Eğer fantezi olarak hoşunuza gidiyorsa yapın. Ya bir de birazcık daha hayal dünyasını bu geliştirdiği için hiç fena olmayabilir.
Evet evet.
Ya fantezi evet fena değil.
Sen ne karışıyorsun?
Yani mantıklı, hani biraz daha böyle önden daha kurarsınız.
Sen ne karışıyorsun? Evet. Ne diyorsun?
Şimdi şöyle olsam böyle yapardım.
Hak veriyorum kadına. Ne hak vermeyeyim mi?
Üzerine çıktım, tanganı çıkardım, bilmem ne, seni elledim,
Ama
Evet.
ben seni öptüm falan.
İşte ben bakkal olayım bugün, sen müşteri ol şekli falan böyle şeyler olur.
ya bence ya
Spider-Man kostümlü falan öyle. Böyle fantastik kıyafetleri öneriyor musunuz ilişki esnasında? Mesela diyelim ki temizlikçi değil hanımefendi ama temizlikçi kıyafeti giyiniyor. Öbürü de hayır hayır tamirci olarak giyiniyor diğeri de işte bakmaya gelirken öyle.
ben de Darth Vader'ım mesela.
Şimdi bu tarz şeyler sıkıntı mıdır ilişkide? Bu problem çıkarır mı?
Yani Marvel filmi çekmiyoruz yani.
Ya şöyle
Öyle kendi aramızda, çapımızda.
Aslında bunlar ilişkiye aslında heyecan katan şeyler. Yani bu iki kişi arasındaki olan bir mevzu diye düşünüyorum ben. Yanlış mıyım Buse Hanım?
Ya aslında doğru ama ya burada şöyle bir mevzu oluyor. Bana böyle bir mail geldi. Şimdi bir işte bu liseli kız bilmem nesini işte giydirmiş falan. İşte kadın da giymek istemiş. Hani kadının fikriymiş hatta falan. Sonra kadın başlamış sen liseli kızlardan hoşlanıyorsun diye. Yani eğer bundan sonra bir problem
Ha bu evet anladım. Anladım.
Aa,
çıkmayacaksa evet iyidir kostüm ama problem çıkartmayacaksanız iyidir.
Doğru. Yani bu ilişkide aslında bir çalkantılı döneme sokabilir diyorsunuz yani siz.
anladım. Aynen.
Heh, işte.
Aynen anladım. Anladım.
Anladım.
<unintelligible> Sıkıntı. Yoksa biz kostüm kostüm iyidir.
Anladım anladım.
Bu arada size mail atan neyse oraya hiç girmeyelim o zaman.
Kostüm iyidir.
Diğer soruyu alalım bence. Bu arada Niyazi bak sen penis
Evet.
Hı hı, evet.
pompasını sipariş etmiştin. Hani bak onu duydun.
Hı hı.
Hani sıkıntı olabiliyormuş yani.
Ya, kim söyledi onu ya? Kim söyledi?
Onu rica ediyorum, onu bir hallet. Diğer soruna da geç. Sen seks oyuncağını nereden öğrendin? Pezevenk sen Grand oynuyordun daha geçen gün.
<laughs> Oğlum dur, dur.
Ne oldu bir anda? Allah Allah.
Geliştirdik ya Eray'ım.
Bu da var bu.
Rahat
Bak işte insanların bu gibi terapilerde gerçek yüzü ortaya çıkıyor. Bak bu adamın eli yüzü düzgün diyor, penis pompası diyor. Bak bu diyor Niyazi diyor.
Ama ihtiyaç, ihtiyaç, ihtiyaç.
Fındık niye diyor bunu, anladın mı yani? Neyse devam hocam, diğer soruya geçelim.
Ya muavin gibi giyinmiş dildoyu soruyor ya böyle valla.
Hocam, 3. soruma gelecek olursak bir de bu, bir normal penis
Ya muavin gibi kek dağıtacak biraz sonra.
Aman iki tane çay bir tane dildo.
oluyor düz olan, bir de eğri penis oluyor. Bu eğri penis
Kadir.
Kadir, Kadir.
seks kalitesini etkiler mi?
Ya şöyle, yani her penis eğriliğini bu arada o doktorlar düzeltmiyor ama 30 derece ve yukarısıysa eğer gerçekten eğikse evet bu ameliyatla düzeltilmesi gerekiyor ama ameliyatsız da 15 dereceye kadar düzeltilebiliyormuş.
Kadir bu.
Ben de ona dün baktım. Ama şöyle bir şey var. Yani eğer karşı taraftaki kadın bundan memnunsa, eğer ağrı falan çekmiyorsa hiçbir sıkıntı yok. Ama kadın diyorsa ki bende ağrı yapıyor, işte problem burada başlar. Yoksa erkekler hep şey sanıyor işte herkesin penisi dümdüz bir benimki böyle falan. Ya bir tek sizinki öyle değil. Bu şey var işte bilmem kiminkini görmeyen kendininkini şey sanırmış.
Piyade tüfeği.
Yani ha işte yani
Ya
Evet.
herkesin değil zaten.
<chuckles>
dert pipi gibidir.
Ya hatta şöyle, ya bir tık hatta şöyle, şimdi bizim G noktası dediğimiz yer vajina ön duvar olduğu için böyle bir nokta değil, şöyle bir yapı olduğu için şöyle yarım ay şeklinde.
Evet onu biliyorum.
Eğer penis başı bir tık daha yukarı doğru aslında kalkıksa mı diyeyim, eğikse mi diyeyim, aslında bir tık daha o erkekler şanslı çünkü ön duvara yaklaşmak daha kolay oluyor.
Hı hı.
Orayı uyarmak bizim için daha kolay.
Çok kısa bir araya girebilir miyim bir daha?
Hımm.
Bizimkini anlatsana.
Tabii Eray'ım, tabii.
G noktası demişken şimdi kadınlarda biraz önce anlattınız zaten.
Tabii, tabii.
Erkeklerde de bu yerin kalça tarafında olduğu söyleniyor.
Anüs.
Evet.
Doğru bilgi mi bu?
Ben doğru olduğunu biliyorum.
Doğru bilgi.
Doğru bilgi değil mi? He?
Hatta evet.
Çünkü hani bu genel olarak hani nasıl derler, erkeklerde de hani kalçasında G noktası denildiği zaman bir gay denilebiliyor, anladın mı erkek? Bu olmaması lazım bence. Çünkü erkeklerin gerçekten G noktası Hocamızın da söylediği gibi kalçasının erkeğinde yani.
Ben kimseye götten vermem abi, bana ne.
Evet.
Yok hayır, o anlamda değil.
<chuckles>
Ben sana birine şey yap demiyorum ya.
Ha tamam anladım. Ha, doğru.
Hani erkeklerin orada yani onu da bilelim yani. Onu söylüyorum sadece ben.
Tamamdır.
Anladım, anladım Eray'ım.
Ya bu arada bunu yani gay erkekler bilir. Asıl erkek için orgazm prostat orgazmıdır. Yani erkek için orgazm aslında odur.
Evet.
Hatta biz geç boşalmada erkeğin uyarımını kolaylaştırmak için anüse bir tık parmakla uyarım verilmesini istiyoruz içeri doğru.
Tamamdır. Bonan'ın sorularına devam edelim o zaman.
Evet.
Ne biçim bir...
Gayet
Son soruma gelecek
Ay
güzel bu arada.
olursak,
sal ne güzeli ya salak salak.
Harbiden.
güzel bir soru soracağım. Bir kişide hiperseksüalite olduğu durumda karşı normal olan taraf devam ederse sekse ilerleyen zamanda cinsel isteksizlik olduğu durumda nasıl önüne geçilir?
Bu nedir? Hiperseksüeli nereden öğrendi lan?
Ya bir şey söyleyeyim mi? Zaten ben böyle birini gördüm. Yani gerçekten adam hakikaten seks bağımlısıydı. Bayağı tanındı falan. Yani seri aldatıyordu.
<laughs> Ayberk.
Günde böyle 3-4 tane kadınla yatabiliyordu. Böyle inanılmaz bir kadın stoğu vardı ve çok fazla kadın hayranı vardı. Evlendi, aldatmaya devam ediyor. Karısına hiç yakalanmadı. Ama zaten bir kadın ona yetmesi mümkün değil. Bu mümkün değil. Yani yok, imkanı yok böyle bir şeyin. Ya, o adama yetişemezsiniz.
Eray duyuyorsun değil mi?
Ha o adam için mi bahsediyorsunuz? Ha pardon.
Evet ya, adama yetişemezsiniz ki.
Biz yanlış anladık da burada. Bir de bu arada Niyazi bir daha söyler misin ilk başta söylediğin? Hiper
Hiperseksüalite, seksüel neydi lan?
Gerçekten.
Hiperseksüalite.
Ne manyak.
Buse Hanım onu bu arada chatte bazı arkadaşlar da hani bu neyi falan dedi.
<laughs>
Onu da bir açıklayabilirsek hani bazı insanlar bilmiyor. Aynı şekilde ben de bilmiyorum bu arada ne olduğunu tam.
Ya, bayağı seks bağımlılığı. Yani sizin libidonuz insanlara göre aşırı aşırı yüksek ve hani normalde şey değil, ben her zaman söylüyorum, hani erkekler diyor ki işte birinciden sonra ikinciye istek gelmiyor.
He.
Ben de diyorum ki çünkü bu bir musluk değil, açtığınızda açılsın, kapandığında kapansın.
Aynen öyle.
Bunlar da musluk sürekli açık.
Ama burada da Buse Hanım şöyle söyleyeceğim.
Sürekli açık ve kapanmıyor.
Buse Hanım burada da şöyle bir şey söyleyeceğim. Burada da kadın tarafımız birazcık hani erkekleri
Evet.
Ayıptır ya.
oraya itiyor diyelim bence.
Ya harbiden yani.
Yani sizin de dediğiniz gibi gerçekten bu musluk değil.
Evet.
Yanlış mıyım? Burada da birazcık kadınlarımıza biraz seslenirsek hani burada sadece hani erkek olarak değil de hani burada kadınlarımıza birazcık seslenirsek burada da.
Bütün sorun Sayın Buse Hanım. Sorum şudur ki bütün sıkıntı erkek tarafında mıdır?
Buyurun efendim.
Yani kadında suç.
Hayır.
Mesela diyelim ki kadın da biraz yanlış anlamasın.
Hayır.
Kimse beni yanlış kadın da biraz erken boşalmaya çalışsa, biraz kendi çabalasa hep erkekte midir problem?
Bak ben onu anlatacağım Buse Hanım bir saniye. Hanımefendi diyor ki Buse Hanım, kadın zaten seks esnasında 4-5 kere boşalabiliyor diyor, anladın mı? Sen bir kere de ölüyorsun diyor mesela yani.
Evet.
Onu demeye çalışıyor.
Abi bunu ama bak bu bir ayıptır.
Hımm.
Bak ayıp kısmını biyoloji değil, ayıp olan kısım o da bir saatten sonra 4-5'tir kafi.
Ayıptır değil, bu senin biyolojinde var kardeşim.
Ben bir kere yaptığımda kafi diyorsam o 4-5'e de kafi desin bir zahmet. Ben de bunu söylemeye çalışıyorum bu sene.
Hak GG ne ya? Hak GG ne ya chat?
Yanlış mıdır?
Doğru mudur?
Kime hak yedi? Ne yapalım yani? Bu böyleyiz. Yani söyle.
Buse Hanım gerçekten yani hanımefendiler de biraz bu konuda yardımcı olsa ki. Hani çünkü 4-5 diyorsunuz. Hani onlar da çok abartı değil mi yani onlar için de yani bu?
Evet.
Yani ne zamana ortalama tatmin 6, 7, 8, 9, 10, 20, ya kaç yani anladınız mı?
Ya bu arada erkeklerde de gene 2-3 kez üst üste orgazm olabilirsiniz. Bu da bir tık sizin kegel kaslarınızla alakalı. Yani kendinizi bu çiş yaparken oradaki kaslar var ya, o kasların yani eğer kontrolü sizde olursa bunlar egzersizle gelişebilen şeyler. Yani doktor kontrolü.
Güzel.
İşte gene siz de 3-4 kere üst üste olabilirsiniz. Ama şöyle dediğim gibi kadınlar böyle yani siz boşaldığınızda direkt aşağı sıfıra iniyorsunuz. Biz 10'a 20'ye iniyoruz.
Hı hı.
O yüzden biz sizden çok daha hızlı toparlanabiliyoruz. O yüzden işte diyorsunuz ki ben de ikinci istek gelmiyor. Çünkü sıfıra iniyorsunuz. Birazcık kendinize birazcık şey yapın. Zaman verin. Hemen böyle 5 dakika 10 dakika toparlanmaya çalışmayın. Hayır, bunu
Egzersiz derken?
O egzersizler bu arada internette yazsak çıkabilecek hani egzersizler mi?
Nasıl bir hani
Yoksa siz burada hani bir iki örnek verseniz bize bu egzersizler.
<unintelligible>
Ya şöyle, yani bunu yaparken tüm kaslarınızın gevşek olması lazım. Şurada sadece pelvik taban kaslarınızın çalışıyor olması lazım. Yani bunu yaparken çoğu kişi yanlış yapıyor. O yüzden ya çiş yaparken o kaslarınız var, çişi birden tuttuğunuz kaslar. İşte tam o kaslar.
Şelale yapayım.
Kadınlarda da gene öyle bu arada. Ya kadınlar bunu biliyor. Ya sadece otururken falan bunu direkt içeri doğru çekiyorsunuz. Sonra birden bırakıyorsunuz. Bu direkt vajinadaki kaslarınız aslında ya. Kadınlar bunu hissediyor. Hatta bunun süresi gitti var.
Anladım.
Hatta bununla ilgili toplar var. Direkt içinize yerleştiriyorsunuz. Bu topların ağırlıkları değişiyor kadınlar için. Erkekler böyle bir şey.
Ha. İşte bu ya bence
Tahin pekmez işe yarıyor mu Buse Hanım? Bu genel kültürün olduğu bir yalan mıdır tahin pekmez? İşte cinselliği arttırır efendim, öyle yürürsünüz ki üstünde falan atlarsınız sırıksız falan. Bunlar yalan deyimler midir yoksa bunlar gerçek deyimler midir?
Ya tahin pekmezi bilmiyorum da ben geçen yayında bir tane şey denemiştim. Böyle bitkisel bir ürün. Bizde bayağı bir hararet yaptı. Bizim bir kan akışımızı bir yükseltti. Bir yükseltti. Bizi bir yükseltti.
kadınlar olarak mı siz hani siz kadın
<chuckles> Ben denedim. Dediler ki hani kadında işe yarar.
ha.
Dedim ki valla maşallah var yarıyor. Dedim gayet iyi.
Hı hı.
Süper. İyi. Ondan sonra bir iki yüzdük geldik. Bildiğiniz yüzdük.